Antep'e de gittim. Malatya, Elazığ zaten kalıyorum orada.
Allah razı olsun.
Yine gideceğim yani. Bu hafta sonu da gideceğim. Yine. Allah nasip ederse. Öncelikle geçmiş olsun tabii ki.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Dün bir tebligatta bulunulmuş. Yani işte 21'inden pazardan itibaren artık bu hizmeti vermeyeceğiz diye. Bize de yazısı geldi zaten onun. İşte biz depremzedelerimize bakmayacağız. AFAD ilgilensin diye. Biz her zaman ilgileniriz zaten.
Allah razı olsun.
Hiç problem yok. Devlet olarak kimseyi açlığa açıkta bırakmadık.
Allah razı olsun.
Bugüne kadar 14.500 tane bizim depremzedemiz var Tekirdağ'da. Biz onların hepsiyle ihtiyacı olanla da hepsiyle ilgileniyoruz. Sağlıklarıyla ilgileniyoruz, çocukların eğitimleriyle ilgileniyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
2400'e kadar çıkmıştı. Şu anda 2100'e düştü öğrenci sayısı da. Bazıları gittiler geri. Ama hiç önemli değil. Biz öğrencilerimize de bakıyoruz. Ailelerimize de bakıyoruz. Hiç sorun yok.
Allah razı olsun.
Yani biz devlet olarak sizlerle beraberiz. Yanınızdayız falan demiyoruz. Sizleri sahipleniyoruz.
Allah razı olsun.
Bunu bilesiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da Sayın Bakanımızın da selamları var.
Allah İyi ki varsınız Sayın Valim. Aleykümselam. Bizden de selam olsun.
Hiçbir eksiğiniz kalmaz. Hiç merak etmeyin. Buradan da çıkmıyorsunuz. Onu da bilin. Siz kendiniz istemedikten sonra. Ha biz gitmek istiyoruz derseniz gitmenize de yardımcı oluruz.
Allah razı olsun.
Nereye gitmek istiyorsanız. Ama biz burada kalacağız diyorsanız kalmanıza da yardımcı oluyoruz. Hiç kimse sizi buradan çıkaramaz.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Sağ olun.